Ne heyecandan bahsediyorsun ya? Ayı ayı tam bir ayı ya.
Herkes herkes ayağa kalktı, bir şeyler arıyor amına koyayım.
Enes Batur'un dur bakayım. Dur dur aldım videoyu bir dakika.
<laughs> Saldırın. Oğlum ben kedileri sevmiyorum ya.
Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum bak, kedileri sevmiyorum diye de hayvan linci yemek istemiyorum.
Hey hey hey.
Hayvan severim ama kedilerden
Hayvan linci. Juros bir linçle Enes abine. <laughs> Hayvan linci istiyormuş.
hoşlanmıyorum. Çünkü bu canavarı ne yapacaksın ya? Nasıl saldırıyor? Ben köpek insanıyım. Kedi insanı değilim. Bundan linç yemek istemiyorum. Lütfen.
Boş.
Neredesin de oğlum?
Sayesinde cinin yerini öğrenip Allah'a kavuşturuyorum. <laughs> Abi çok korkunç değil mi?
Allah.
Bir şey izliyorlar sürekli ve orada bir şey yok. Kediler, Kediler. Niye böylesiniz ya? Tamam size kötü davranmıyoruz, seviyoruz ama niye böylesiniz?
on beş sıfır üç mü?
Uzaylılar oğlum bunlar.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ya on dört dakika oğlum video zaten on.
Bakayım.
Ana tipe bak la.
Bu ne lan, içim moş moş oldu. Buna
Evde ördek bakılıyor mu lan öyle?
gülüyorsun ama kahkaha atarak değil, böyle için böyle oluyor bu. Bu da gülmek için ama bu içten gülmek için. İçten gülüş.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Ha. Ya şu video çok iyi. Bun, buna da yarıldım.
Aha.
Mahsun atmış röportaj adam. Seviyorum Mahsun'u da, öpüyorum buradan. Eğer izlemediyseniz çok komik bir şey izleyeceksiniz.
beş sıfır dört.
Haberiniz olsun.
Onu oradan kaldır oğlum.
<laughs> O çok iyi ya. Mahsun'un oyunculuğu ya. Bir Adanalı. Ben de Adanalıyım. Adanalı, Adanalı kardeşliği. sıfır bir amına koyayım. Evet, sonunda amına koyayım Adanalılıktan geliyor.
Double kardeş.
Ben bazen çok Adana şivesi bilmiyorum ama böyle saçma sapan durumlarda Adana şivesine girebiliyorum.
Kardeş mi? Enes öyle gü- <laughs> Enes öyle gülüyor.
Adana
Allah bela versin öyle gülüyor.
Moments.
Yazabilirsiniz Adana şivesi konuştuğum dakikaları yorumlara. Yalan makinesinde Kemal'e aylık ne kadar giyime veriyorsun diye soru sormuştum. Aylık otuz bin lira üzerinde harcama yapıyor musun?
Ee? Bazı aylar yapıyorumdur, bazı aylar yapmıyorumdur.
Ondan sonra o da benim giyim videomu izleyip yorumlamış.
Laf ediyordu ha. Ben artık öyle, ben öyle giyinmiyorum ki çok diyor şey. Şurada şuraya bak.
Bir takım
Şarkı bende nasıl gidiyor bak biliyor musun? Bak yirmi bin lira, otuz bin lira, on bin lira, kırk bin lira, elli bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira.
<laughs> yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira, yetmiş bin lira. <laughs> Bunun doğruluk payı yok desem yalan olabilir bazı kombinler için ama hepsi o kadar pahalı değil tabii.
He. <clears throat> Vallahi burada.
Kendi giyimine bak lan Kemal. Bir ayakkabın yirmi beş bin lira be. İki giyindik laf mı oldu? Al bol bir tane saçma bohem bir şey giymişim. Al senin olsun ya. Bak şu an üstünde giydiği tişört gidin araştırın, iki bin liradan yüksek bu videoda. Gidin her türlü gidin bakın, en az beş bin lira bence.
Fatih, doğum günün kutlu olsun.
Kemal kaç para lan?
Bir kalksana ya bir.
Bu orospuya niye dert oldu bu? <laughs>
<laughs> Kalk bir ayağa kalk.
Bu piçe benim gi- giyimim benim niye bunun dert olduğunu anlamadım.
Sen, sen bir ayağa kalksana, bir ayağa kalk sen mi?
Kardo kalkayım bizim öyle Allah Allah.
Ya bir, bir kalk.
Kalktım yani, tişört dediğin bu.
Ne onun markası?
Ee, Versace kendisi.
Senin götünü sikeyim ben.
Ama bizde de bu var yani Eraycığım.
Adam do Adam doğru söylüyor amına koyayım.
iki K değil.
Kaç para? Bir K mı? <laughs> Bir K'ysa tamam.
Öyle bir şey <laughs>
Ya bu adam, ya bir şey diyeceğim.
Tamam. Tamam oğlum.
Bu adam üstüne iki K'lık tişört giyer
Tamam oğlum.
Öyle.
mi? En az dördü var bunun amına koyayım.
Hey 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 oğlum oha lan.
Kaç para Kemal?
Oha bu adam bir şey diyeceğim, milyonların takipçisi.
Beyler bir dakika bir dakika beyler, bir kaymış. Tamam, konuyu kapatmayın daha, şey uzatmayın devam ya.
Bu adam oğlum giymesin ha, helal lan sana lan. Oha lan.
Tamam kanka.
Giymesin bak, görüyor musun? Ayıplarız diyor, görüyor musun? Ü- Üşüsün mü oğlum diyor bak, doğru diyor bak.
Ya kardeşim.
Ben şimdi ortama gideyim böyle influencerlar hepsi böyle sponsor, onu almış bunu almış.
Aa, ayıplıyorlar.
Ondan sonra ben böyle girince ne ne diyecekler Eray? Ne diyecekler?
Doğru.
Twitch'ten geldi bak diyecekler.
Enes Enes doğru.
Ne giymiş diyecekler.
Enes Batur dalga geçer Kemal'le, o yüzden atalım.
Geçer oğlum. Bunu hep bunlar yüzünden.
Biz atalım donate'lerimizi. Doğru diyor.
Eyvallah, eyvallah.
Doğru diyor, doğru. Ayıplanmasın şimdi adam.
Eyvallah.
Layık olur. Selamünaleyküm.
Kuzi de öyle mesela.
Kuzey. Ee, bana doğum günü hediyesi iki bin liralık bir tişört alır mısın kuzen?
<clears throat> Kuzi de öyle. Baktım geçen üç çizgi Adidas almış oğlum adam.
Amına koydu.
Vallahi sorun gelsin bak. Kuzi de artık tabi ünleniyor ya. Tabi tabi. Nereye gitti oğlum o ya? Ge- Niye adamı kaçırdın oğlum? Kuzi.
Lan bir şey istedim gitti amına koyayım, ne bileyim ben.
Kuzi geçen sen e, orijin <laughs> orijin Adidas aldım diyordun.
Yok. Ha. Yo.
<laughs> Bu mu abi üstündeki? Aynen Enes bu. Aynen. Şuradan da şöyle verdim şeyini. Oğlum sen geri zekalı mısın? <laughs> Ya sen de gözle mi?
Oha bu güzelmiş lan.
Allah senin belanı vermesin ya.
He, kadın giyim diyor.
<laughs> Bu mu abi?
Yalnız seksistlik yapmayın. Ben bunu giymek isterim mesela. Niye öyle bir algı yaratılıyor ki?
Ben de onu anlamıyorum. Kadınlarda çok güzel böyle desenli desenli şeyler var.
Evet abi.
Er, erkekler standart monoton böyle. Herkes şey derdinde erkeklerde. Hiç böyle güzel cıvıl cıvıl bir karizmatik şey duruşu efendime şöyle dursun vücudum böyle. Yo, durmasın. Eğlenceli olsun. Böyle fırlama olsun bazen.
Kemal sen ben bu pantoruma mı diyorsun? Baktım sana üzerine.
Sen aynı. Bakayım mı? Sen ne almıştın? <clears throat> Geçen heh.
Pantor o kadar pahalı değil la.
Geç <laughs> Sen şimdi bunu şey <laughs> sen şimdi böyle ortama ortama girdiğinde Adidas giyiyor bu adam. Anladın mı?
Abi Nike da giyeyim, Nike.
Heh, Nike da giyiyor,
Puma.
Kemal, Kemal sana sana bir şey göstereceğim ama çalmayacaksın.
Puma da giyiyor. <laughs>
Söz ver.
Yemin ediyorum bu ko- ne kombini biliyor musun? Bu sokakta gördün mü yan bakarsan döver kuzi kombini. A- aynı o kombin bu bak. Ya arıza çıkarır lan.
Parçaları İspanyol parça.
Ne bakıyorsun lan diye. <laughs> İspanyol Paşa.
Kemal. Şş, bir şey diyeceğim Kemal sana.
Kaça aldın lan bunu, orijinal mi?
elli milyon. Orijinal dediler ya, bilmiyorum.
elli iyi almışsın ama ha, uygun almışsın. Ne? Geçen bu Travis Scott'un ara- ayakkabısını attı bana, yüz yirmi milyon alayım mı bunu diyor. <laughs> Ayakkabı normalde yetmiş bin lira amına koyayım.
Tamam. Göstereceğim ama çalmayacaksın.
<clears throat> Neyi söyle?
Gir benim Twitch kanalıma bir. Bir tane bir şey yaptım.
Neydi senin Twitch adın?
Şey Jirox amına koyayım.
<laughs> Eray Gays miydi?
Era era.
<laughs>
<laughs> Gir kanka.
Girdim. Sen de mi sildin lan her şeyi? <laughs> Ananı sikeyim herkes.
Sildim kanka, telif yedim amına koyayım ya.
Ben de yedim. Jurok sen yedin mi?
Sohbete gel. Jirox direkt banlanacak o pezevenk. Chat kısmına gel. Bak bir tane emote buldum.
He. Lan
<laughs> İstiyor musun?
oğlum babamın niye kulağını yalatıyorsun hayvan herif?
Kanka pa- bunu şey paspas modda bunu atıyoruz işte chat'e. <laughs> Bak çalma ha, amına koydum seni.
Ya Enes yap yap hemen yap.
Ya hayır ya hayır amına koyayım, söz verdin ya.
Oğlum çal- lan ekip arasında çalmak mı var geri zekalı? Ekip arası çalmak mı?
Tamam o zaman dur bir seni de seni de bir yalıyorum o zaman.
Sen sen de şey al benden. Kaçıyorlar ya. Mesela bir olay oldu mu kaçıyorlar.
Neyi? Aa, onu ben onu ben çaldım kanka.
Orospu daha söylemeden bir de.
Tamam o zaman.
<laughs> Bak şu şu bak.
La beni de yalıyorlar. <laughs>
<laughs> Çok komik lan o. Jurox'un çıplak haline benzemiyor mu o?
Kanka ya bak Kıbrıs geldi aklıma. Sikeceğim, benim kötü günlerimdi ya.
Allah bela versin Jurox'un çıplak halini.
Kanka bir daha öyle evde toplanmalı bir olay olursa ben Jirox aynı odayı paylaşmak istemiyorum ya. Ayı amına koyayım, gidip duş alıyor geliyor çıplak çıkıyor.
Lan Eray yatarız lan senle.
Yok kanka eyvallah. Ben kardeşimin rahatlığını düşünüyorum eyvallah.
Oha lan, oha lan.
Fuck is for is or is is.
Ama o kıllarını keseceksin o zaman, tamam mı?
Dur bir light edit var.
Ben yok kılımı kesmem, kılımı kesmem.
Light edit'i izleyelim.
Orospu çocuğu bana diyene bak, senin de kılın var.
Tamam ben kesiyorum.
Kadınlar tesise tekme ağrısını mı denedi?
Hassiktir.
Ne diyorsun ya? Oğlum bu var ya, bu anlatılmaz. Hiç yediniz mi lan böyle top mop geldi oldu mu ya da tekme yediğiniz falan oldu mu?
Ben çok çok oldu kanka.
Ben rampadan bisikletle düştüm. Demir de aşağıma yapıştı.
<laughs> Bu nasıl bir hikaye? Bu hikayeyi gerçekten izlemek isterdim amına koyayım. Nasıl oluyor ya?
<laughs> O nasıl oldu lan?
Soktuyduydu bacanak.
Demir nasıl yapıştı?
Ya ben bu
Afancım çok teşekkürler.
Karaoğlan'da parka gittiydim. Rampalı parka. Bisikletle şuradan uçağın dedim.
Bıcınak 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 bıcınak.
Ayaklar bir çıkıverdi pedaldan gaye.
Karalandı barga gittiydim bacın ya oradan geriye.
Amına koyduğum anlatamadım. <laughs> Ha, küstüm anlatmıyorum.
<laughs> Ya oğlum bir adam salın, bir adam bir ana anlatacak. Tamam düzgün Cem olarak anlat.
Allah kendi kanalımdan anlatacağım. Anlatmıyorum amına koyduğum.
<laughs> Tamam amına kodum anlatma sen anlatma. Pıçına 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 pıçına. Remix, yemin ediyorum remix yaparız burada.
Bıcınak bıcınak bıcınak.
Bir hikaye anlatacaksın burnumuzdan getirin bacın ya.
Ben ağzıma sokunca burnumdan geldi hali.
Kuzi sana hiç denk geldim öyle.
Haliyle geldi bacın ya, ben de ağzından aldın bacın ya.